Başkanım, Belediye Meclisi Çalışma Yönetmeliği'nin yirmi birinci maddesinin herhalde dördüncü veya beşinci paragrafı olacak. Orada diyor ki belediye bütçesi ve imar mevzuatıyla ilgili, bakın belediye bütçesi ve imar mevzuatıyla ilgili konularda belediye meclisi komisyona göndermeden karar alamaz. Zorunludur komisyona gönderilmesi. Yani şimdi siz imarla ilgili ve bütçeyle ilgili görüşmeler yapılırken bu konuları komisyona göndermek görev mecburiyetindesiniz.
Gönderiyoruz komisyona. Evet.
Yönetmenliğin yirmi birinci maddesinin dördüncü mü beşinci paragrafı neyse. Şimdi burada şimdiye kadar hep yanlış yapıldı. Her toplantıda ben söylüyorum. Performans programı bütçeyle ilgili bir konudur başkanım. Bütçeyi direkt ilgilendiren bir konudur. Bütçe performans programına göre yapılıyor. Ve imar programı, beş yıllık imar programları. Bunlar da imarla ilgili konulardır. Bunların komisyona gitmek mecburiyeti var. Şimdi siz gelecek
Ya performans gitmek diye bir mecburiyeti yok başkanım. Siz de biliyorsunuz yıllardan beri bu şekil uygulanıyor.
yanlış, yıllardan beri yanlış yapılıyor.
Bütün belediyelerde de aynı. Yanlışsa yani bütün belediyeler yapıyorsa demek ki şey yapıyor.
Başkanım bütün belediyeler yapmıyor. Ama yanlış yapılıyorsa bunda ısrar etmenin ne anlamı var başkanım? Tekrar bunun şeye, komisyona gitmesi lazım. Ya ben bir de bir şey anlayamıyorum. Bu, bu, bu komisyonlara niye havalede böyle sıkıntı çıkarıyorsunuz başkanım ya? Bu komisyon sizin komisyonlarınıza. Çoğunluk sizden AK Partili, siz seçtiniz. Sizin arkadaşlarınız yani orada bir sıkıntı mı çıkacak? Yok. Mühim olan yasa yerine gelsin, yönetmenliğe uygun yapılsın. Benim derdim bu başkanım, başka bir şey değil.
İşte bak ilgilenebilirdiniz, yapabilirdiniz. Değil mi? Şimdi dört yıldız biz bu meclisteyiz. Dört buçuk yıl oldu. Her mecliste diyoruz ki başkanım bir proje olduğu zaman belediye meclisinin bir bilgisi olsun. Şimdi otuz yedi AK Parti'yi katıyorum. İYİ Parti'yi, C H P'yi ve M H P'yi katıyorum. Yapılan projelerde yaptığınız o tanıtım programları kadar önem vermediniz. Hiçbir projeyi bak getirip parmağımı kaldırmıyorum. Ben vebali üstüme almışım mı? Ben meclis başkanı çalıştırıyor mu? Ama herkes elini vicdanına koysun. Herkes AK Parti'de, C H P'de, M H P'de bir projede ya bak ne ben geçen meclise ne dedim?
Herkesin eli vicdanında.
Ya en azından ya en azından otuz yedi tane meclis üyesini ya bir otobüse doldurursunuz. Ya kardeş bak biz burada böyle bir yapı yaptık, gelin bir bakın. Ya bu kadar üstü kapalı bir şey olur mu? dört yılda bir tane projeyi AK Parti de bilmiyor, C H P de bilmiyor, İYİ Parti de bilmiyor, M H P de bilmiyor. Yetkiyi alıyorsunuz ondan sonra hadi eyvallah.